Hepinize merhabalar. Bu videoda Spotify'da takipçilerimizi ve takip ettiklerimizi nasıl gizleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Spotify'ı açıyoruz. Sol üstte bulunan profil fotoğrafımıza dokunuyoruz. Açılan menüde ayarlar ve gizlilik seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra açılan ayarlar sayfasını yukarı kaydırıyoruz ve takipçiler ve takip edilenler ayarını bulup kapalı hale getiriyoruz. Kontrol etmek için geri gidiyoruz ve profil fotoğrafımıza dokunuyoruz. Açılan menüde profili görüntüle seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçilerimizi ve takip ettiklerimizi gizlemiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.